Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ayak öreceğiz. Ben birisini hazırladım. Şöyle görün istedim. Şimdi diğerini hazırlayacağız. Buradan sonra da ten rengiyle yapacağız. Geçen videomdan izleyenler hatırlar. Örerken çorap gibi yapsaydım dedim. Bu sefer öyle yaptım. sekiz tane zincirle başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İkinciden, yani bir dönüşten birini atlayarak başlıyoruz. Buraya arttırma yapıyoruz. İlkine iki defa batıyoruz. Daha sonra tek tek batarak beş tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu en sondakine de dört tane batıyoruz. bir, iki, üç, dört. Daha sonra zincirin diğer taraflarından örmeye devam ediyoruz. beş tane sık iğne yapacağız yine. bir, iki, üç, dört, beş. Şu sonda ilk, daha önce ilk yaptığımız ilmeğin içine, zincirin içine iki tane daha batıyoruz. Arttırma yapıyoruz orada da. Bu şekilde. Burada bir farklılık yapıyoruz. Burada ilmek kaydırma yapacağız. Buraya battık. Yani normalde spiral olarak ördüğümüz yere battık. Geçirdik. Bunun içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bu hemen battığım yere batıyorum yine. Ee, bir de burada şey yapacağız. Çok özür dilerim. Başını doluyoruz. Çakma sık iğne yapacağız. Bir. Aynı yere bir daha batıyoruz. iki. Yanındakine de battık. Onu da arttırma yapıyoruz. Yani ona da iki defa batıyoruz. İki tane yan yana çakma sık iğne ile arttırma yaptık. Şöyle gayet net görünüyor sanırım. Yine başını dolayarak çakma sık iğne ile devam ediyoruz. beş tane yan yana yapacağız. iki, üç, dört, beş. Şimdi başını doladık. Bir tane yaptık. Aynı yere bir daha batıyoruz. Arttırma yaptık. Bir tane daha arttırıyoruz. bir, iki, arttırdık. İki tane yan yana, yan yana arttırma yaptık. Şimdi yine yapıyoruz arttırma.
üç oldu. Başını doladık. Bir tane daha batıyoruz. Bu da arttırma olacak. dört tane yan yana çakma sık iğne ile arttırma yaptık burada. Ee, yine devam ediyoruz çakma sık iğne ile. beş tane yapacağız. Çakma sık iğne. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane yaptıktan sonra arttırmayla yapıyoruz. Birincisini yaptık. Arttırmanın. Şöyle. İkincisini yapıyoruz şimdi. Bu da arttırma olacak. İki tane yan yana yapıyoruz. Sizi en çok yanıltan şu olacak. Şurada bir tane daha. Şöyle tığla göstereyim. Şurada bir tane daha ilmek yeri var gibi görünüyor. Aslında burası yok. Buraya hiçbir şekilde batmıyoruz. Ee, bu ilmek kaydırmanın e, oluşturduğu bir şey. Buna hiçbir zaman batmıyoruz. Sakın oraya batmayın. Sayınız artacaktır. Şimdi yine ilmek kaydırma yapıyoruz. Yine örer gibi buraya batmamız gereken yere ilmeğin içine battık. Çektik. Bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Arttırmayla başlayacağız yine. E, çakma sık iğne ile. Şu ilk ilmeğin içine şuraya batıyoruz. Buraya arttırma yapıyoruz önce. Sonra bir tane çakma sık iğne yapıyoruz. Bir adet arttırma bir. Buraya arttırma yapacağız. Bir tane daha tek batıyoruz. Bir tane daha arttırma yapıyoruz. Şöyle yakından göstereyim. Arttırma tek, arttırma tek, arttırma. Bu şekilde olacak. Şöyle netleştireyim biraz. Arttırma, tek, arttırma, tek, arttırma. Yine çakma sık iğne ile devam ediyoruz. Yan yana üç tane. bir, iki, üç. Şuradaki arttırma, gerisi çakma sık iğne üç tane. Şimdi bir tane daha çakma sık iğne yapıyoruz. Sonra arttırma olarak yapıyoruz. bir, iki. Şurada bir arttırma yaptık en son. Sonra tek batıyoruz. Arttırma yapıyoruz. Çakma sık iğne ile örmeye devam ediyoruz. Arttırdıktan sonra tek, tekrar arttırma, Tekrar tek batıyoruz. Yine arttırma yapıyorum. Yine tek batıyorum. Yine arttırıyorum. beş tane arttırma yapacağız. Ben bundan sonra sayacağım hemen. Şu burun kısmında e, sayacağız. Şurada bir arttırma yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. bir, iki, üç, dört, beş. Arttırmalarımız tamamdır. Daha sonra dört tane örüyorum. Sonra bir tane daha tek, beş oldu. Şimdi arttırıyorum. Tek örüyorum. Bir tane daha arttırıyorum çakma sık iğne ile. Bu sefer buraya e, ilmek kaydırma yapmayacağız. E, spiralli olarak örmeye devam edeceğiz. Bir de şu arka loblardan öreceğiz. Bulo yapacağız. Şöyle sık iğne ile örmeye devam ediyoruz. Sık iğne yöntemine geçtik. Şu şekilde. İlmek kaydırma yapmadım artık. Direkt örüyoruz. Spiralli vers- versiyona döndük. Bu sırayı normal bulo şeklinde sık iğne olarak örüyoruz. Ben hemen örüp geleyim. Daha sonra devam ederiz. Bulo olarak bütün ilmekleri ördüm. Spiralli olarak örmeye devam edeceğiz. İsterseniz buraya yer belirleyici takabilirsiniz. Karıştırmamak için. Normal sık iğne olarak örüyoruz. İki sıra öreceğiz. Toplamda otuz altı sık iğne var bir sırada. Siz iki sıra örün. Ben hemen örüp geliyorum. İki sıra boyunca ördüm. İki sıra ördükten sonra on iki adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sık iğne yaptıktan sonra bir sık iğne Bir kesme. Bir sık iğne, bir kesme. Tam altı tane böyle bir sık iğne, bir kesme olarak yapacağız. iki oldu. Bir sık iğne, bir kesme, üç, bir sık iğne, bir kesme, dört, bir sık iğne, bir kesme, beş, bir sık iğne, bir kesme, altı. Daha sonra altı tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu sıramız yedinci sıraydı, bitti. sekizinci sırada on iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki sık iğne ördükten sonra şurada yaptığımız çakma sık iğnelerden yapacağız. Başını doluyoruz. bir, on iki tane olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. on iki sık iğne ör-, çakma sık iğne ördükten sonra altı tane de normal sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. sekizinci sıramız bitti. dokuzuncu sıraya geldik. Yine on iki tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Sık iğne ördükten sonra tekrar kesmelerimiz var. Yine önlerden böyle bu şekilde alıyoruz. Hani, e, burası farklı diye farklı bir yöntem uygulamıyoruz. Bu şekilde altı tane yan yana kesme yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altı. Daha sonra kalan altı tane ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dokuz tane sık iğne örüyoruz. Bu onuncu sıramız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz. Ben hemen bir sırayı kontrol edeyim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. dokuz sık iğne ördükten sonra bir sık iğne, bir kesme. dört defa yapacağız. Bir sık iğne, bir kesme, iki, bir sık iğne, bir kesme, üç, bir sık iğne, bir kesme, dört. Daha sonra üç tane sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç. on birinci sırada on tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bu da on. Daha sonra bir tane, bir adet kesme yapıyoruz. Ee, on tane sık iğne ördük. Bir adet kesme yaptık. dört adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir tane daha kesme yapıyoruz. Kalan iki tane ilmeği örüyoruz. Bu sıramız da bitti. on ikiden on dokuza sekiz sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Ama örerken elyaf doldurmayı unutmayın. Bu formundan sonra ayak uçlarına, uç kısımlarına elyafı ulaştırmak çok zor oluyor. Bu kısmındayken buraları doldurun. Daha sonra örerken de bu boğaz kısmını da doldurursunuz. Ben hemen sekiz sıra örüp geliyorum. sekiz sıra boyunca ördüm. sekiz sıra ördükten sonra beş tane daha sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yer belirleyici bundan sonra burası olacak. Burada da e, ten rengine geçiyoruz.
Bu şekilde. Ee, tam yirmi sekiz sıra boyunca ten rengiyle örüp geliyorum ben. yirmi sekiz sıra boyunca ördük ten rengiyle. yirmi sekiz sıra ördükten sonra beş adet sık iğne yapıyorum ten rengiyle. bir, iki, üç, dört, beş. Ten rengini kesebiliriz artık. Ee, beyaz ipimizi bağlıyoruz. Yer belirleyici kısmı burası oluyor artık. Buradan sonra sıra başı. bir, iki, sıra sonuna kadar beyazlı örüyorum. iki, üç, on yedi, on sekiz. Bir sıra ördük. Bu sıradan sonra blo olarak görüyoruz. Şu arka loblarını alıyoruz. Şu birinci, iki, üç, dört, beş ve on sekiz. Bu sıradan sonra normal bir şekilde bir sıra daha örüyoruz. bir, iki, yedi ve on sekiz. Burada e, şu fırfır kısmını bacakları birleştirmeden yaparsanız çok daha rahat olur. Ben ipimin iç kısmından çıkartıyorum. E, fırfır yaparken normalde bu şekilde örüyorduk. Bacağı ters tutuyoruz. Şu şekilde. Şuradaki ek olan yerden, yani renk geçişinin olduğu yerden ipi takıyorum tekrar. Şu filoların olduğu yere, kalan ilmeklerine. Bir, iki zincir çekiyorum. İki zincirden sonra hemen yanındakine, şöyle hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. Bir, iki, Şöyle yan tarafındakine sık iğne yapıyorum. bir, iki, şu yandaki ilmeğine sık iğne yapıyorum. bir, iki, şöyle yakından göstereyim. Aynı şekilde sıra sonuna kadar hepsini yapıyoruz. bir, iki. En son buraya geldik. Yani e, sonuncuyu yaptık. İlk yaptığımızın içine ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Bu şekilde bitti. E, temiz bir iş olması için e, ilmeklerin içinden şöyle iç kısmına, iplerin uçlarının içine saklıyorum. Bu şekilde yaparsanız tertemiz bir iş olur. Bunlar içinde kalır. Bu şekilde. Bacaklarımız bitti. Gövdeyle devam edeceğim.